Bebek Sonic'i uyuttun. Sıra kız bebek Sonic'te.
Onu ben uyuttum Berca. Bak nasıl uyuyor.
Aa, uyumuş ikinci bebeğimiz de. Kerem komiserle iki tane bebişimiz oldu. Birisi kız bebek Sonic, diğerisi de bebek Sonic. Nasıllar? Bence çok tatlılar. Daha fazla ses yapmadan artık çıkalım. Ne diyorsun Kerem komiser?
Evet evet hadi çıkalım. Zaten evimizin etrafı da mükemmel oldu.
Evet ya, şuraya bakın. Mükemmel oldu. Bebeklerimiz burada büyüyecek. Büyürken yanlarında atlarımız olacak, ineklerimiz olacak, tavuklarımız olacak. Birazdan buraya at koyacağız, tavuk koyacağız, inek koyacağız. Hadi atları tavukları ver de koyalım artık Kerem komiser.
Tamamdır, hemen veriyorum. Bir de tarlamızı yapacaktık.
Evet ya, tarlamızda yapmamız gerek. Ben hemen şöyle hmm, nereden blok alabilirim ki?
Bende var, toprak var bende.
E süper. Çapamız var mı peki?
Evet, çapamız da var, suyumuz da var, her şeyimiz var, tohumlarımız bile.
Vay be, oley! Gerçekten çapamız da var, topraklarımız da var, suyumuz da var. Oh süper, ben hemen bunlarla yapmaya başlayayım tarlamızı. Kerem komiser de atlarımızı, eşeklerimizi, ineklerimizi, oraya güzel güzel hayvanlarımızı koysun. Bir dakika, şurayı şöyle düzelteceğiz. Buraları toprak yapacağız. Sonrasında ortalara ekeceğiz ve yanlarda buraları biçeceğiz. Buralar su olacak, yanlarda bitkilerimiz olacak. Şöyle şuraya sularımızı dolduralım. Oh, burada bir boşluk var. Şurayı da düzeltelim. Tamamdır. Şimdi şuraları şöyle biçelim bakalım. Oh, mükemmel oluyor. Şurayı da biçebiliriz bence. Evet, mükemmel oldu. Şöyle hemencik şu köşeleri de biçelim. Tamamdır. Ekinimiz de tamam. Şimdi buraya bir de meyvelerimizi, sebzelerimizi ektik mi tam olacak bence. Olmuş mu?
Evet, bence süper. Tohumları da vereyim sana.
Olur. Olur. Tohumları da ekelim. Oh, şöyle tohumlarımızı da hemen alalım. Bu ne be? Bu nasıl tohum? Kerem komiser, bu ne tohumu böyle ya?
Tohum işte, bir sürü tohum.
Hmm, tamam, ekelim bakalım. Ekmek çıkacak herhalde anladığım kadarıyla. Tamamdır. İşte ektik. Çok güzel. Aa, yanlışlıkla bozdum. Bir dakika, şuraları düzeltmem gerek. Şurayı da düzelt. Hii, eyvah!
Ya Berca ya, bozuldu.
Tamam işte düzeldi. Sorun değil. Bakalım çiftliğimiz nasıl olmuş. Vay vay vay, çiftliğimize bakın. Ama burada bir eksiklik var. Samanlar ve atların suları yok. Hemencik şöyle samanlarımızı alalım şuradan. Biliyorsunuz ki atlar, inekler, koyunlar hepsi saman yiyor. Şöyle samanlarımızı da topladık. Hemen şöyle samanlarımızı götürelim bakalım. Hey atçık, çekil bakalım. Eyvah, ölecek. Hey atçık, çekil bakalım, köşeye çekil. Eyvah ya, bundan bahsetmiştim. Hay Allah. Neyse şöyle bir tane saman koyayım. Hemencik tavuklara gidelim. Tavukları da koyalım.
Burada ne var? İnekler var. İneklerimize de koyalım. Oo, mükemmel oluyor. Buradaki koyunları da koyalım. Ee, başka saman kalmadı mı?
Bende var bende, ben koyuyorum.
Tamamdır, süper oldu. Peki üst katta? Aa bak Kerem komiser, üst katımızda da samanlarımız vardı. Birazcık üst kattan da toplayabiliriz eksik olduysa.
Yo aslında tam yetti.
Bakayım tavuklarda yok sanki. E tavuklarda yok. Tavukları koymayacak mıyız?
Koydum işte, bir sürü oldu.
Tamamdır. Vallahi çiftliğimiz de çok güzel oldu. Hemen gidelim bakalım. Şimdi diğer adaya geçeceğiz. Ve diğer adaya şurada ağaçtan evimiz var. Görmüş olduğunuz gibi oraya ağaçtan ev yaptık. Ama bloklarımız... E bloklarımız nereye gitti? Bloklarımız yok. Neyse hiç sorun değil. Gece zombiler gelip belki buraları kırmışlardır. Şöyle şuraya hemen bloklarla tekrardan güzel bir yol yapalım. Hatta bu sefer yolu bir tık daha geniş yapacağım ki çocuklarımız, bebeklerimiz büyüdüğünde burada rahat rahat yürüyebilsinler. Hatta şuraya ilerleyen zaman da çit örelim bebekler yürümeden önce ki aşağı bebeklerimiz düşmesin. Oh işte mükemmel oluyor. Hemencik yolumuzu şöyle birazcık daha uzatıyoruz. Nasıl oldu? Bence çok güzel oldu adalarımız. Bakın orada kocaman bir at çiftliğimiz. Burada şu anlık geçici ağaçtan bir evimiz var. Daha doğrusu evimizin ortasında bir ağaç var. <laughs> Ve de buraya daha daha güzel bir ağaçtan ev yaptık. Şimdi ağaçtan evimize gidip bebeklerimize ve kendimize daha rahat uyuyabileceğimiz bir yer yapacağız. Zaten önceden çiftlikte yerde yatıyorduk. Şu an artık mis gibi yataklarımız olacak. Yataklarımızda yatacağız. Şöyle şunu şöyle şu tarafa doğru getirsek daha güzel durur gibi. Eyvah, şöyle boşa bloğumuz gitmesin.
İşte gel bakalım.
Vay be, teşekkür ederim, çok kibarsın. Aa, buradaki ağaç yere düşmüş. Kerem komiser, baltan var mı? Baltan varsa şu ağacı düzeltelim.
Olur, bu ağacı kırabiliriz. Al bakalım.
Heh, teşekkür ederim. Hemencik şöyle baltayla şu ağacı kıralım arkadaşlar. İşte baltamızı aldık bakalım. Buraya ağaç nasıl devrilmiş ya? Gece sanırım fırtına çıktı. Hemencik şöyle fırtınada devrilen ağacımızı işte düzelttik. Şimdi daha güzel oldu. Bir de buraya bir tane merdiven yapmamız gerek. Yoksa yukarı kata birazcık zor çıkacağız. Bakın işte küçük ve tatlı şeyimiz burası. Buraya bizim yataklarımız, buraya bebişkolarımızın beşikleri, buraya da yemek masası, buraya da koltuk koyarız bence. Çok güzel olur ve böyle güzel bir manzaramız var. Nasıl, beğendiniz mi? Evimize on üzerinden puan verir misiniz? Bence, bence dokuz vereceksiniz ya da on vereceksiniz gibi geliyor bana. Çünkü ev gerçekten çok tatlış bir ev oldu. Hey Kerem komiser, şu dün yaptığımız yatağımızı, televizyonumuzu, koltuğumuzu, her şeyimizi atar mısın bana?
Tabii ki de hemen atayım. Bir saniye şuraları düzelteyim. Hemencik şöyle.
Tamam olur, düzelt bakalım. Oo, Vallahi çok güzel oluyor. Şurayı şöyle kıracağım arkadaşlar. Hmm, hatta buraları da şöyle birazcık toprak koyalım. Yolumuz iyice geniş olsun. Bebişkolar aşağı düşmesin. Şöyle şurayı kapatalım. Ne diyorsunuz? Aa, hatta burayı şöyle kapatabiliriz şöyle. Bakın hiç düşmezler böyle olursa. Evet, böyle mantıklıymış ama daha fazla bloğum yok sanırım. Şöyle şu odunları çevirelim bakalım hemencik. Bir sürü, oh, bir sürü bloğumuz oldu. Şimdi hemen aslında bir şey diyeyim mi? Bu bloklarla gidelim bence. Evimizin üstüne çatı katı yapalım. Ne diyorsunuz? Vay be, bu iyi fikirmiş gerçekten de. Durun durun, öyle yapacağım. Hemen şöyle yukarıya çıkalım bakalım. Bu eve çok güzel bir teras yapacağım. Zaten evin manzarası da güzel olduğu için bence çok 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 yakışacak buraya teras. Hemen hop şuradan nasıl çıkabiliriz? Allah, düşeceğiz. Hop şöyle tırmanalım. Ha, işte oldu. Vay be, burası da var ya tam böyle burada mangal yapmalık yer gibi. Hemencik şuraları kıralım. Ha? <gasps> Eyvah! Tuzak! Tuzak var. Sanırım gece zombiler buraya tuzak bırakmış.
Hay Allah ya, sana bir şey oldu mu?
Yok yok, iyiyim ben, teşekkür ederim. Ama evimiz birazcık zarar gördü ya. Neyse, düzeltilir herhalde. Hemen şöyle düzelteyim. Burada da bir tane sandık var. Bu seferkini yemeyeceğim. Aa, <gasps> eyvah, olamaz ya.
Ya Berca ya, evimiz ne hale geldi, al şunları.
Pardon ya, ama ben kucağıma almaya çalıştım ve bir anda bum diye patlayıverdi. Nasıl oldu <laughs> anlamadım ama komikti. <laughs> Dedim ki bu seferkini yemeyeceğim. Sonra bir anda patladı. Gerçekten nasıl oldu hiç anlamadım bile. Hemencik şöyle evimizi düzeltiyoruz. Bir şey olmaz. Cana geleceğine mala gelsin arkadaşlar. Bakın bizim sağlığımızda bir sorun olmadığı sürece biz burayı eskisinden daha da güzel yapacağız. İnanıyorum. Hemencik şuraya fazla bir blok koydum. Heh, Kerem komiser düzeltmiş. Hemen şuraya şimdi çatı katımızı yapıyoruz. Zaten başka da sandık kalmamış. Fake sandık. Şöyle hemencik şuraları kapatalım. Evet. Buraya da şöyle bence cam yapalım ki manzaramız kapanmasın. Şimdi
Hadi hadi, birazdan hava kararacak. Sen in aşağıya, aşağı katı yap. Ben burayı hallederim.
ooo, merdiven bile yapılmış. E bu süper olmuş. Aa, burayı büyüttüm galiba. Şurayı kıralım. Heh, tamamdır. Şimdi hemen Kerem komiser yatağımızı, televizyonumuzu, koltuğumuzu atmış. Ve de onun yatağını atmış. Ve de onun <laughs> koltuğunu atmış. Hemencik şöyle şuraya güzel bir alan yapalım. Şimdi yataklarımız acaba burada mı olsa? Yoksa hmm, bir şey değil mi aslında? Yataklar burada olabilir. Ya da ya da ya da ya da televizyonu şöyle yaparız, şuraya koyarız. Ama burada koltuk çok mu sıkışık durur ya? Evet, zaten buraya olmuyormuş da. O zaman şöyle yapalım. Buraya Kerem komiserin yatağını, buraya benim yatağımı. Aa, ama bu sefer ters olacak. O zaman buraya benim yatağımı, şuraya da Kerem komiserin yatağını koyalım. Heh, tamam, tatlış durdu. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Televizyonları da hmm, bir saniye, beşikleri nereye koyabiliriz? Beşikleri bir beşiği buraya, bir beşiği buraya koysak, televizyonumuzu buraya koyarsak işte oldu. Koltuğumuzu da buraya koyacağız. Ama bu sefer de Yol kapanacak. Bir saniye arkadaşlar, düşünüyorum hemencik, düşün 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 düşün. Buradan çıkacağız. O zaman şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Buraya bir koltuk, buraya bir koltuk. Televizyonumuzu alıyoruz, buraya koyuyoruz. Hemencik yataklarımızı alıyoruz. Şöyle ters çeviriyoruz. Hatta ters çevirmeyelim. Yataklarımızı alalım. Bir yatak buraya, bir yatak da buraya olsun. Aynen. Beşikleri de bir beşiği buraya, bir beşiği de buraya koyarız. Tamamdır. Oldu bitti. Çok tatlış küçük bir evimiz oldu. Hatta şöyle oturunca manzaramız da oldu. Evet. Hatta ben gidip bebeklerimi alsam ya.
Dur, ben sana eşya vereyim, sen buraya yap tatlım. Ben de hemen gidip bebekleri alayım.
Tamam, o da olur. Arkadaşlar şuraya bakın. Çok tatlış bir yer oldu ya. Çok samimi, sempatik, çok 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 güzel, sıcacık bir yerimiz oldu. Hadi Kerem komiser at da ben burayı yapayım.
Tamam, bir saniye hemencik yapayım şurayı da.
Tamam, bekliyorum, sorun değil. Aslında şuraya cam tavan çok iyi giderdi.
Evet, işte burası tamam. Al bakalım sana mutfak.
Aa, mutfak, oley be. Hep bir mutfağım olsun istemiştim. Hemen şöyle yapalım. Bir şey diyeceğim ya. Buraya gerçi mutfak olmaz. Tamam tamam, içeriye yapıyorum.
Orası masa sandalye yeri. Al bakalım, bunları da attım.
Aa, bunlar yeni. Bunlar yoktu. Işık. Ay bir şey diyeceğim ya. Bunları şöyle mi taksak? Ee, takılmıyor. Ha, şuraya takılıyor. <gasps> Çok tatlış oldu. Şuraya bakın. Aa, burayı düzeltmemiz gerek. Şöyle hemencik düzeltelim. Buraları da normal blok yapalım arkadaşlar. Hem zaten buradan soğuk alır bebişkolarımız. O yüzden şöyle güzelce ne kapatalım. He, hop hop işte kapadım. Şimdi hemencik şuraya da bir ampul. Vay be, çok şeker oldu. Şuraya da şimdi arkadaşlar masalarımızı koyacağım şöyle. Şimdi bir sandalye buraya, bir sandalye buraya, bir sandalye buraya, bir tane de buraya. Yanlardaki sandalyeleri de çevirir çevirir şey yaparız, kullanırız sonrasında ama burası biraz bozuk oldu gibi. Şöyle koyalım o zaman şuradan hop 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 kır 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 kır. Allah, niye düzelmiyor bu ya? Heh, tamam, hop hop şöyle çıktım. Şuraya bir sandalye, buraya bir sandalye, bir de şöyle şuraya bir sandalye. Teşekkürler Kerem komiser. Şurada da el yıkama yerimiz olsun. Hatta ben şöyle manzaraya karşı demişken şöyle yapalım. Işık mı? Işıkları şuralara koyabiliriz. Evet, çok çok güzel oldu. Üçüncü ışık nereye? Üçüncüsü de şu ortaya olsun. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapacağım. Zaten masa sandalye bayağı bir fazla oldu. Buraya şimdi el yıkama yerimizi koyacağım ama benim niye envanterim bu kadar dolu ya? Durun bir saniye. Şuradan bir çıkalım bakalım. Hemencik şu tarafa doğru in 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 in. Şu fazla gereksiz eşyaları aşağı atacağım. Oo, Kerem komiser kapıyı da kapı da yapmış buraya. Şöyle çiçeklerimizi ekelim. Etlerimiz var. Bunlar ne işe yarıyor? Gerçi her şeyde lazım olacak şeyler ya. Keşke deminki sandıklar fake olmasaydı. Şuraya da ağaçlarımızı ekelim. Oh, mükemmel oldu. Şimdi bakalım başka neyimiz var? Çiçeklerimiz var. Tohumlarımız var. Şu tohumları da ekelim. Hatta şununla şunu birleştirelim. Oo, halımız da var. Ee, bizim bayağı bir şeyimiz varmış. Şöyle şuralara komple bir sürü çiçek çiçek koyalım. Tamamdır. Şimdi hemencik şöyle evimize gireceğim. Yukarı çıkalım bakalım. Şu yukarı katı komple bir bitirelim.
Evet geldim. Bebişkolarımız. Ay bebişkolar. Ama burada üşürler Kerem komiser. Alt kata koy bence.
Doğru diyorsun. Hemencik alt kata götüreyim bebişkoları.
Evet evet. Ben de şuraya hemencik şöyle mutfağımızı dizeceğim şimdilik. Bakalım dolaplarımızı da şurada dolaplarımızı da alalım koyalım. Oh, buzdolabı da lazım buraya. Şöyle ocağımızı fırınımızı da koyalım. Bakalım şöyle şunu da koyalım. Bu da nerede olsun? Bu da şöyle karşıda olsun. Bir de bunun yanına şöyle bir tane doğrama masası gibi bir şey. Hah, sandığımız da var. Süper oldu. Hemencik şurayı düzeltiyoruz. Buraya da şöyle yemek doğrama masası arkadaşlar. Burada oturacağım. Yemeklerimizi doğrayacağım. Bir de bir de bir de bir de bir de bir de bakalım başka neyimiz var. Halı. Halımızı koyalım. Halıları da şöyle serdik mi? Oh! Ne diyorsunuz? Bence çok tatlış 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 bir evimiz oldu. Şuraları komple halı yapacağım ki bebişkolarımız yürümeye başlayınca üşümesinler. Alt katı da halı iyi olurdu ya. Hop bir buraya bir buraya. Ay bebişler niye yerde yatıyor Kerem komiser? Bebişleri beşiğe yatırsana.
Hemen hayatım. Hemen onları yataklarına yatırıyorum.
Aa, tamam bu da mantıklı. Ben de şöyle yanlarına blok koyayım da düşmesinler yere. Heh, şimdi çok tatlış oldu işte. Evet mükemmel oldu. Gel bak sana üst katı da göstereyim. Üst katımız da bitti. Bak üst katta böyle.
Vay, biz burayı daha geliştiririz bence.
Bence de ya gitgide gelişir. Şurada şöyle arkadaşlar oh kahve keyfisi yapacağız Kerem komiserle. Allah. <laughs> Evet çok iyi oldu. Peki bir şey diyeceğim. Şuraya da tuvalet mi yapsak ya? Tuvaletimiz yok ya, hani tuvaletimizi nereye yapacağız? Hop şurayı düzelttim. Aynen aynen. Burası da bence tuvalet olsun. Bakayım evet mükemmel olur.
Tamam olur. Hemencik onu da halledelim.
Tamamdır. Kerem komiser tuvaletlerimizi de atsın. Tuvaletimizi de buraya yapalım.
Hemen ben yapıyorum. Sen zahmet etme.
Vay, e bu süpermiş. Ben de gideyim atlarımıza, ineklerimize, koyunlarımıza bakayım. Merhaba atçıklar, merhaba inekçikler, merhaba tavukçuklar. Oo, hepsi iyi gözüküyor. Şu yumurtaları kıralım bakalım yavru çıkacak mı? Hop hop. Tüh ya çıkmadı. Keşke yavru çıksaydı. Boş çıktı vallahi içleri. Bakayım başka yumurta var mı? Hah şurada yumurta var. Dört tane. Oh karnımız da acıkmıştı. Gideyim de bu yumurtaları yiyelim bari. Ne yapalım?
Tamamdır. Banyomuz da hazır.
Vay bakayım banyomuza. Oo çok güzel gözüküyor. Burada ne duş alırız ha. İyi o halde. Hadi gel birazcık yumurta yiyelim, beslenelim. Sonrasında da güzel bir duş alırız. Bebişlerimize de yemek yedirelim. Bebişlerimiz de büyüsün artık. Çok sıkıldım. Bebişlerle oyun oynamak istiyorum böyle. Büyüseler de oyun oynasak onlarla.
Evet ya, çok iyi olur. Büyüseler de keşke oyun oynasalar.
Hadi artık yemek vakti, yemek yapıyoruz. Sizler de buraya kadar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Lütfen kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Hepinizi kocaman öpüyorum. Biz şimdi birazcık yemek keyfi yapacağız. Görüşürüz. Bay bay.